Sıra problemi on beş diyordum az kalsın. <laughs> Sıra problemi beş arkadaşlar. Hemencik sorumuzu okuyalım. Sinema bileti almak için sıraya giren Ali baştan on ikinci, Ayşe ise sondan on beşincidir. Aralarında üç kişi olup Ayşe gişeye daha yakın olduğuna göre sırada kaç kişi vardır? Şimdi nasıl diyorsunuz hocam? Baştan olan ee, Ali nasıl sondan olan Ayşe'den daha geridedir? Çok basit arkadaşlar. Göstereceğim. Sen yeter ki çizimini yap. Bak hiçbir zaman şaşma çizim yapmaktan. Çirkin bir gişe yok. Verilen bilgiler bunlar. Kim gişeye daha yakınsa ilk önce onu gişeye yakın yazalım. Ayşe mi gişeye daha yakın? Tamam. Ayşe gişeye yakın. Ali gişeden daha uzak. Olabilir mi böyle bir şey? Tabii ki olur. Çok da güzel olur. İşte karşılaşabileceğin en zor sorulardan birisi budur. Bu, bu kadar zorunu görürsün. Daha zorunu bunu da görmezsin belki. Yani bu kadar zor olur en çok. Bir bakalım neler vermiş bize. Verilen bilgileri yazalım. <clears throat> Ali baştan on ikinci miymiş? Tamam olur. Ali baştan on ikinci. Sorun yok. Peki Ayşe sondan on beşinci. Ayşe sondan on beşinci. Aralarında üç kişi mi vardı? E, üç kişiyi de yerleştirelim. bir, iki, üç. Benim için bir sorun yok ki. Soruyu aynen çözerim. Benim soruyu çözmem için bir kişinin baştan kaçıncı olduğunu biliyorsam sondan da bulmalıyım. E bulurum. Sistem değişmedi ki. Sondan on beşinci ise bu arkadaş. Şuradaki arkadaş sondan kaçıncı? Dikkat et. on beş, on altı diyemezsin çünkü buradan sayarak geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş diye. Sondan on dört, sondan on üç, sondan on iki, sondan on bir. Yani burada Ali sondan on birinciymiş. Ayşe'den gitmek isteseydim aslında soru bitti. on bir artı on iki, yirmi üç çıkar biri yirmi iki kişi vardı bu sırada kuyrukta. Ama biz biraz daha irdeleyelim soruyu arkadaşlar. Sondan on beşinci olduğunu biliyorum. Baştan kaçıncı olduğunu bulabilir miyim? E, tabii ki bulurum. Bak Ali baştan on ikinci ise bu arkadaş baştan on bir, baştan on, baştan dokuz, baştan sekiz değil midir arkadaşlar? Baştan sekizinci değil midir? Bak yine topla sekiz ile on beşi yirmi üç, çıkar biri yirmi iki. Bir de diğer sistemimize bakalım. Artık soru bitti zaten. Sen Aylin'den git bakalım. Sondan on beşinci isen arkanda on dört kişi vardır. Baştan sekizinci isen önünde yedi kişi vardır. Bir kişi de sensin arkadaşım. yedi, sekiz, on dört daha yirmi iki. Bak üç farklı yoldan çözdük. Birazcık iyileştikçe arkadaşlar tabii ki bunları yapmana gerek yok. Şunları bulunca topla bir çıkar. Neden bir çıkarıyorum? Çünkü baştan on ikinci ya. Burada Ali'yi saydım.
Bir de sondan on birinci bir daha Ali'yi saydım. Aynı şey burada Ayşe miydi arkadaşımın adı? Ayşe için geçerli. Sondan on beşinci on dört kişi önünde var. Pardon, arkasında var. Bir kişi kendi on beş. Önünde yedi kişi var. Bir kişi kendi sekiz. Yani Ayşe'yi burada iki defa sayıyorum. O yüzden bir çıkarıyorum. Ve doğru cevabım kaçmış? Adana şıkkı oluyor. Arkadaşlar sıra problemleri gerçekten bu kadar. Bundan fazla zorunu görmezsin. Bir de sen en zoru olan kendi soruna bir bak. Çöz, dondur, çöz. Lütfen yorumlarına yaz. Bu çizim yöntemini anladın mı? Onu da yaz bana. Çünkü ben arkadaşlar bunları size öğretmek için gerçekten hani değişik yollar bulmaya çalışıyorum. Kalıcı yöntemler olsun istiyorum. Lütfen yorum yazmayı unutma. Şu arada bir şey söyleyecektim. Ne söyleyeceğimi unuttum size. Aklıma gelirse söylerim, gelmezse söyleyemem. O zaman bir sonraki konuda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.